Evet arkadaşlar, bugün sizlerle okulumdayım. Şimdi eve gidip video çekeceğim.
Okul nesi bu?
Okulum şimdi çıkıştayım.
Hadi hadi arabaya doğru gidelim. Servisler var. Dikkat ediyoruz.
Elimde montum var.
Fabrika gibi burası. Hadi bakalım. Çıkış var mı? Bir bak bakalım. Oradan çıkış var mı? Evet, Melih diyorlar. Ecem Naz Melih diyor. <laughs> Bunu da koyacakmış Ecem Naz. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Evet, Ecem Naz'ı gördük.
ve bahsettiğim
Başka? Buradan kapalı. Buradan devam ediyoruz. Tarif et. Tarif et.
hoş.
Dikkatli. Çıkış. Bayağı büyük bir okulum var sanırım.
Arkadaşlar eve geldiğimde iki tane video çekeceğim.
Sesli konuş bence, arkadaşlar duymayabilir.
Evet arkadaşlar, biraz
Hem arkan dönük hem de sessiz konuşuyorsun. Bak bakayım.
çünkü gitmem lazım. Evde montum var.
Tamam. Nereye gidiyorsun şimdi?
Şimdi arabaya gidiyoruz. Arabayla da eve gideceğiz. Evde video çekeceğim. Gördüğünüz gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.